Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Trabzon Deneyap Atölyesi'nde eğitim alıyorum ve bugün sizlere evde yaptığım bir deneyi paylaşacağım. Deneyimizin adı Gaz Ziyafeti. E, deneyimizdeki malzemeler şeker, aktif maya, kırk beş derecelik su, cam şişe, huni ve bir adet balon. Deneyimiz şu şekilde gerçekleşecek. Aktif maya şekeri yenerek karbondioksit oluşturacak ve karbondioksit, karbondioksit dışarı çıkarak balonumuzu şişirecek. Aktif mayamızı döküyoruz. Ve en sonunda kırk beş derecelik suyu. Ve en sonunda balonumuzu takıyoruz. Biraz beklediğimizde karbondioksit balona gelerek balonumuzu şişirecek. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki dakikalık bir beklemenin sonucunda gördüğünüz gibi balonumuz şişti, ancak içindeki e, hava, hava içine girdikçe su da içine girmeye başladı ve balonumuz eğilmeye başladı. O yüzden elimle tutmak zorundayım. Son olarak bir mesaj bırakmak istiyorum. Ben evimdeki vaktimi bu şekilde değerlendiriyorum. Siz de benzer çalışmalar yapıp bizimle paylaşabilirsiniz. Evde kal, birlikte başaracağız Türkiye.